Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kripto Para Dünyası'na hoş geldiniz. E, yatırım tavsiyesi vermeden matematiksel verileri paylaştığımız kanalımıza. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i ve bazı altcoin'leri tekrardan inceleyeceğim. Özellikle X R P'de bazı haber akışları var. Buna biraz değineceğiz. X R P zaten son dönemlerde çok büyük darbeler yemişti ve bu darbeleri almaya devam ediyor. Özellikle arkadaşlar bakın hemen X R P ile şurada başlayalım haberle. Grayscale X R P Digital Large Cap fonundan çıkarıp bu kripto paraları aldı diye yeni bir haber geldi. Özellikle bu fondan çıkartmıştım. Bu gerçekten önemli. Yeni olarak Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash ve Litecoin üzerinde hala, e, hareketliliklerini sürdürecek. Fonun revize edilmiş bileşenleri ise arkadaşlar Bitcoin yüzde seksen bir oranında, Ethereum yüzde on beş, Litecoin yüzde bir, Bitcoin Cash de yaklaşık yüzde bir nokta sıfır sekiz oranında bulunuyor. Bunlar önemli detaylar. E, Grayscale X R P fonunun kaldırılmasının sebebi ise A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun Ripple'a dava açmış olup olmadığından bahsetmedi. Ancak fonun yetkili katılımcısı Genesis Global Trading on beş Ocak'ta X R P ticaretini askıya aldığını, bu nedenle varlığı kaldırması gerektiğini söyledi. Gerçekten X R P için kötü bir haber daha. Türkiye'de maalesef dünyada olduğu gibi özellikle Türkiye'de de çok fazla X R P yatırımcısı vardı. E, bu saate kadar bu yatırımcıların hepsi hala duruyor mu? Bunu bilmek önemli. Yıllarca insanlara çektiren X R P hala bunun üzerine koyarak hala insanları, e, kendi tarafına çekip belli oranlarda tekrardan büyük darbeler yedi. X R P ben sizlere paylaştığım dönemlerde gerçekten büyük yükselişler yakalamıştık. O yüzden üzerine tekrar basa basa söylüyorum arkadaşlar. Tekniksel veriler ve matematik bu işte önemlidir. X R P'de haberler geldiği zaman bile bizim için önemli olan bölgeler vardı ve ben bu bölgelerden sizlere bahsetmiştim. Tekrar gelelim isterseniz. Bakın benim için sıfır kırk beş bölgesi altın bölgeydi. Eğer bu bölge kırılırsa çok büyük düşüşler gelebileceğinden bahsetmiştim sizlere ki bakın şu görmüş olduğunuz bölgelerden sonra X R P'de yaklaşık yüzde altmış ikilik bir düşüş geldi ve X R P hala çok güçsüz bir durumda. Şurada son stop bölgelerini bile patlatmış durumda. Bu saatten sonra neler yapabileceğini bilmek mümkün değil. Artık Ripple şirketinin X R P'ye nasıl bir müdahale yapıp yapmayacağını görmek gerekiyor. Bence onlardan da karşı hamle gelecektir. Yani bu işi böyle bırakacaklarını zannetmiyorum. E, akabinde neler olacağını hep birlikte seyredeceğiz. Sadece tekniksel veriler dışında sadece izlemek gerekiyor. Arkadaşlar şu an için büyük bir yatay bir bölge içerisinde daha önceki dirençleri kırmıştı ama haberlerden sonra tekrardan aşağı yönlü baskısı devam ediyor. sıfır yirmi iki seksen üç bölgesini kırarsa arkadaşlar tekrar on sekiz bölgesi ki son direnç bölgesidir sıfır on sekiz bölgesi. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Bu bölgeler altındaki bir kırılım X R P'yi darma duman eder. Bunu tekrar belirteyim sizlere. O yüzden son eğer elinizde hala X R P bulunduruyorsanız veya büyük düşüşten kendinizi kurtaramadıysanız bu bölgeye çok dikkat edin. Çünkü o bölgeden sonrası gerçekten cehennem olur. Bunu tekrardan belirteyim. Hemen kısaca X L M'e değineyim. X L M'de de dün haberlerden sonra sizlere paylaşmıştım. Şurada da formasyon mükemmel bir şekilde stop bölgesiyle beraber kendisini belli etti. Kırıldı, retest ve akabinde hareketine devam ediyor. X L M kırmızı bölgeyi şu an için dört saatlikte kırmaya çalışıyor. Bu bölgelerdeki kırılımdan sonra arkadaşlar bir retest yapabilir. Yani geri bu bölgeye gelebilir. Tekrar buradan aldığı ivmeyle kendisini yukarı atabilir. sıfır on dokuz bölgesi ilk direnç bölgesi, sıfır yirmi bir bölgesi görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonraki bölgemiz stop kullanmak istiyorsanız da arkadaşlar şurada sıfır on altı bölgesini kendinize, e, orta ve kısa vade için stop bölgesi olarak kullanabilirsiniz. Ama X R P'ye artık bu saatten sonra bulaşmamanız gerektiğinde bence yavaş yavaş biraz daha fazla öğrenmiş oldunuz diye düşünüyorum. L R C'ye geçeceğim. L R C gerçekten muhteşem hareketlilikler yakaladığımız bir coin arkadaşlar. Bakın katıl butonundan sizlere destek verip bu matematiksel verilerden yararlanabilirsiniz. L R C üç gün içerisinde arkadaşlar yüzde yüz yetmişlik bir harekete ulaştı. Her direnç bölgesini kırdıktan sonra yeni direncimizi ekledik ve o dirençlere de yavaş yavaş tırmanmaya devam ediyor. Bugün bile günün en yükselen coinlerinden biriydi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece bu dört saatlik bazda bu geri dönüşten sonra şurada görmüş olduğunuz gibi tekrardan yüzde kırklara varan bir hareketlilik gerçekleştirdi ki gerçekten önemli bir hareketlilikti. Şimdi bundan sonra B T C'ye hemen geçelim arkadaşlar. B T C U S D T paritesini zaten daha önce belirtmiştim. Burada da otuz bin yüz bölgesi bizim son stop bölgemizdi. Burada önemli dikkat etmemiz gereken bölgenin artık burası olduğu. Çünkü bakın şu iğnelemelerin olduğu bölgede her, yani hala alıcılar burada bekliyorlar. Bunlar gerçekten önemli detay ki B T C U S D T paritesini arkadaşlar logaritmik ölçekte uzun vadede sizlerle zaten paylaştığım zaman bunun ne kadar önemli olduğunu bahsetmiştik sizlere. Bakın şu görmüş olduğumuz alan bu retest alanı ve bu akabinde şu görmüş olduğumuz bölgelerden tekrar ve tekrar kendisini toparladı. Yani B T C'de tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Yani yirmi beş binin iki yüz üç yüz bölgeleri. Bu bölge altında biz haftalık kapanış görmediğimiz sürece bağımsız X R P'de çok büyük düşüşler görmek mümkün olmaz. Çünkü dominansta da farklı şeyler var. Onu biraz daha teyit ettikten sonra sizlerle paylaşacağım. Eğer oradaki olay da birkaç güne biraz daha netleşecektir diye düşünüyorum. Eğer netleşirse X, yani büyük bir ihtimalle Bitcoin bundan sonra hareketine çok daha sert bir şekilde devam edebilir. Bence biraz dikkat etmek gerekiyor bu dönemlerde. Altcoin'lerde de arkadaşlar B T C artık yükseldiği zaman dominansla beraber bile yükselse altcoin'lerde biz yine belli hareketler görebileceğimizi düşünüyorum. Bunu tekrardan belirteyim. A D A Coin'e tekrardan geçeyim. A D A'da arkadaşlar Daha önce sizlere söylemiş olduğum gibi. Evet arkadaşlar, adada da görmüş olduğumuz mavi bölge kırıldıktan sonra şu alanda kırılmıştı zaten. Sonra tekrardan bir retest, akabinde güzel bir tekrar alış ve şurada önemli olan benim için günlük bazdaki alanı, yani indikatörün vermiş olduğu bölgeyi de kırması gerçekten ekstra önemliydi günlük bazda. Ve bu bölgeden sonra kırdı, retest ve akabinde yoluna devam ediyor. Bakın mavi alanımızdan sonra bile adada biz yaklaşık ve ben bunları zaten size açık bir şekilde paylaşmıştım. yüzde otuz sekiz nokta yetmiş birlik bir hareket yakaladık ki bu vadeli işlemlerde işlem gören bir coin için gerçekten devasa bir yükseliştir. Öncelikle bunu da belirtmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar tekrardan benden çok istenilen birkaç tane coin daha var. Özellikle Bitcoin Cash. Bunu tekrardan sizler için incelemek istiyorum. Bitcoin Cash'i ben size incelediğim zaman arkadaşlar bakın şurada bir üçgen formasyonu ve bu formasyonun kırıldığından bahsetmiştik. Önemli bir alan kırılımı gerçekleştirmişti Bitcoin Cash. Şöyle dört saatliğe gelelim, biraz daha net görebiliriz bunları. Bakın arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanda çok basit şekliyle hemen sizler için çizeyim. Ve şu görmüş olduğumuz tepe bölgesi, özellikle üç yüz seksen bölgesiyle beraber şurada bir üçgen formasyonu vardı. Ve bu üçgen formasyonunu kırdı. Bunu kırdıktan sonra arkadaşlar bakın hemen günlük bazı geldiğimiz zaman bazı şeyleri biraz daha net görebiliyoruz. Kırdığı bölgeyi şu görmüş olduğumuz dün B T C'nin yapmış olduğu hareketle birlikte şu muma biraz daha dikkat edelim isterseniz. Bakın şu görmüş olduğumuz mum aşırı derecede volatil bir mum. Çünkü yükseliş eğilimiyle başlamıştı. Akabinde B T C'nin yapmış olduğu hareketle ve dün birçok hesabın maalesef likit olduğu durumda Bitcoin Cash'te de belli oranda çöküşler yaşandı ve akabinde bunu bir retest olarak kabul edersek üç yüz seksen bölgesinin altında günlük kapanışlar görmediğimiz sürece hareketine devam edebilme ihtimali vardır diye düşünüyorum. O yüzden bundan sonraki destek ve direnç bölgelerini dört saatliklerde, saatliklerde, iki saatliklerde veya altı saatliklerde takip edebilirsiniz. Burada görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar bakın tekrardan dört yüz on dört bölgesine geldim. dört saatlik zaman aralığında ama burayı geçmekte gerçekten büyük güçlük çekiyor. Burayı geçebilirse arkadaşlar tekrardan kademe olarak yükselişine devam edebilir diye düşünüyorum. En son B A T coin'i inceleyeceğim ki B A T'ta önemli detaylar söz konusu. Ee, bunu görmek gerekiyor. Şimdi günlük baza geldiğimiz zaman arkadaşlar bunu biraz daha net sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim için burada yeşil alan olarak belirlediğim, yani diğer tepe bölgeleriyle dip bölgeleriyle hiçbir alakası olmayan ve benim için önem arz eden bir bölge. Şimdi bu bölge içerisinde geldi. Daha önce bu bölgeye geçti, kıramadı, geri döndü, geçti, kıramadı. Tekrar iğneleme yaptı, kıramadı. Bakın normalde burada bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendi şurada hemen. Daha önce şurada kırıldı denendi, geçemedi. Tekrar geri geldi. Şurada da bir kırılım oldu. Hatta retest bile yaptı. Bir yükseliş akabinde tekrardan geri çekildi. Düşüş trendi arkadaşlar gerçek manada çok, yani uzun vadeli aslında, yani orta, kısa orta diyemeyiz yani biz buna ne kadar?
Yani yirmi bir Ağustos'tan beri devam etmekte olan bir düşüş trendi ki gerçekten önemli. Şimdi bu düşüş trendini çekmiş olduğum çizgisel anlamda bir düşüş trendiydi. Yani şöyle hemen göstereyim sizlere biraz daha net anlayabilmeniz için. Bunu biraz daha netleştirelim. Şimdi çizgisel anlamda kullandığım zaman şu görmüş olduğumuz alanı bunu tekrardan mumlara çevireceğim. Şu görmüş olduğumuz alanda normalde bu kırılım gerçekleşmiş, retest yapılmış ve hareketine başlamış durumda. Ama benim için yeşil alan gerçekten çok önemli bir alan. O yüzden yeşil alanın takip edilmesi şu an için bana göre biraz daha önemli. Eğer olur da arkadaşlar, çünkü diğer kırılımı da beraber içerisinde almış olacaktır. Şu görmüş olduğumuz alanda sıfır yirmi üç nokta altmış yedi bölgesi. Bu alanı kırabilme ihtimali olursa gerçekten önemli bir alan olacaktır burası. Ve B T C ters bir hareket gerçekleştirmezse ve kötü haberler olmazsa, ki her şey her zaman hazırlıklı olmak gerekiyor bu piyasada. Stop kullanarak arkadaşlar bölgeden sonra takip edilebilir. Bakın bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Siz zaten stop kullanırsanız en azından zarar etmemiş olursunuz. Nasıl? Siz belli bir direnç kırıldıktan sonra altına stop koyarsanız o bölgede tekrardan o bölgede bir kapanış gelirse zaten bu bir risk getiri analizi doğrultusunda yapılabilecek bir yatırımdır arkadaşlar. Eğer zaten risk getiri analiziniz yoksa yatırımlardan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü nereden girip nereden çıkacağınızı bilmiyorsanız bu sizlere yarardan çok zarar verecektir. O yüzden çok dikkatli olmak gerekir ve körü körüne kesinlikle yatırım yapmamanız lazım. Bakın bu çok önemli bir detay. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Burada da önemli olan detaylardan birisi burası arkadaşlar. Olur da bu bölge üzerinde biz kapanışlar görmeye başlarsak kademeli bir şekilde şu görmüş olduğumuz düşüşlerin ikincisinin de teyit edilmiş olması gerekir ki benim için yeşil alan ekstra önemlidir. Özellikle tekrar tekrar bu bölgeler üzerindeki hareketliliklerine baktığımız zaman biraz daha önemli. Çünkü haftalık baza geldiğimiz zaman bakın o yeşil alan üzerinde herhangi bir kapanış söz konusu değil. İşte yeşil alan özellikle o yüzden benim için önemli. Benim için ana karakteristik bölge kırmızı bölgedir normalde. Ama buradaki hareketliliklerde şu görmüş olduğumuz yeşil alanda büyük bir önem arz ettiğini söylemek gerekiyor. Bu bölge kırılmasını iyi takip etmenizde fayda var. Özellikle B A T takipçileri var arkadaşlar. Birçok mail aldım. O yüzden inceleme gereği duydum. Bu bölge üzerindeki kapanışlardan sonra rahat takip edilmesi gereken coinlerden birisi. Ama kesinlikle stoplu. Bölge kırıldıktan sonra stop kullanırsanız belli oranlarda en azından dediğim gibi daha önce de belirttiğim gibi risk getiri analizi doğrultusunda ilerlemiş olursunuz. Çünkü bir şeye yatırım yapıyorsanız arkadaşlar bu riskli bir şeydir. Üstüne basa basa söylüyorum. Ve eğer zaten siz belli oranlarda risk analizinizi yapmadıysanız bu sizler için gerçek manada iyi hareketlilikler getirmez. Şimdi bunu logaritmik ölçekte incelemiştim sizler için. Çünkü günlük bazda incelediğim zaman logaritmik bakmak biraz daha mantıklı. Tekrardan belirtiyorum, işte sıfır yirmi üç nokta altmış yedi bölgesine dikkat ederseniz sizler için faydalı olabilir. Ama kesinlikle üstüne basa basa söylüyorum, bir yatırım tavsiyesi değildir bu. Sadece matematiksel veriler doğrultusunda paylaşmış olduğum belli destek ve direnç bölgeleridir. Bunu da üstünü basa basa tekrarlamak istiyorum.
Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Eğer gerçekten sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız kanalımı beğenip abone olabilirsiniz. Ee, yeni e, videolardan haberdar olabilmek için de arkadaşlar bildirimleri açmanız gerekiyor. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.